Evet. Ya en son senle iki tane oyun çekmiştik ya. Hatta üç tane çektik. Üçünde de sesimiz çıkmadı ya. Ondan beri o kadar korkuyorum ki Burak.
Evet.
Y- y- yanlış mikrofonu kullanır diye.
Değil mi, değil mi?
Şu an tek tek kontrol ediyorum mesela.
<chuckles> Çok iyi.
Evet.
Ve gene çıkmıyor.
Gene çıkmadı falan. Ya işin kötü tarafı şimdi eee, tadımlık çekmemiz gereken bir oyunların bir listesi var işte.
<unintelligible>
Yaklaşık on dört tane oyun var bu listede.
Evet.
Ee, dedim ya dört tanesini falan biz seninle çektik.
Evet.
Se- e, sessiz çektik hatta. O yüzden de paylaşamadık. Şimdi
Bence sessiz sinema diye kakalarız.
efendim
Sessiz sinema diye yediririz millete.
<laughs> ya da sadece sen videoyu çekmişsin ben yokmuşum gibi davranırsın. Çünkü senin sesin geliyor.
Aynen aynen. Ama ben de
Sen de bana cevap veriyorsun. Sen çok konuşmuyorsun. Genelde ben hani yüzde yetmiş beş ben konuşuyorsam yüzde yirmi beş sen konuşuyorsun.
<chuckles>
Artık bundan sonra şey yapalım.
Aha.
Ee, birbirimize cevap veriyormuş gibi yapıp aslında alakasız şeyler söyleyelim ki birimiz sesi çıkmadığında <laughs> normal bir, bir video gibi olsun.
Değil mi, değil mi? O videoyu ben çektim falan diye.
Aynen. Tabii öyle bir şey mümkün değil de. Merhabalar efendim.
Aa, başladık mı?
Ee, ba- aslında başlamıştık.
Ne hayda. <chuckles>
Bugün Unbound Worlds Apart oynuyoruz. Ee, oyunun başlığını çevirmeye çalışmayacağım. Ancak e, tasvir etmek gerekirse işte bound yanlış bilmiyorsam bağlılık anlamına geliyor. Bağlı olmayan ayrık dünyalar bahsediliyor. Bakalım oyun neyle alakalı? Bu Woovit sitesi üzerinden e, yapımcıların bize anahtarını gönderdiği bir oyun. O yüzden bize bu oyunu çekmemiz için anahtar gönderdiklerinden dolayı teşekkür ederiz. Siz de bu oyunu tatmış olacağız. Bu e, sizin için de bizim için de güzel bir deneyim olacak diye düşünüyoruz.
Evet.
Severseniz bizzat alabilirsiniz. Biz de seversek belki video dışında devam ederiz. E hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım. Ben de kendimi tanıtayım mı?
Tanıt tanıt.
Bir an şey oldum böyle nedense misafir çocuğu gibi.
E, Abi ben de tanıt.
Abi merhaba arkadaşlar.
Bak şu ses. Aman tanrım.
Ben kanalda bildiğiniz Koma serisini çeken Korkuların Efendisi, Yüce Lord, Karanlık Ördek. <chuckles>
<laughs> Psikolojisi bozuk ördek falan gibi.
Aynen aynen.
Aa, arkadaşları tarafından dışlanmasına rağmen boyutlar arasından bir yaratık çıkıp ana karakteri sevdi.
<clears throat>
Neden hep ana karakterler hiç kimse tarafından sevilmeden bir anda sevilmeye başlar ki?
Ya. <clears throat>
İlginç bir konsept.
Çünkü onlar yetim, öksüz.
Ah, güzel bir noktaya değindin. Z'ye basıp konuş. Aa, buradasın Soli. Baban ve ben nereye kaçtığınızı merak ediyorduk. Ru'daki herkes seremoni hakkında heyecanlı. Ama içimde bir rahatsızlık var. Çünkü bir araya geleceğiz ve e, büyülü geçidimize güç veren kristali Aklayacağız. Ee, sonra köy kutlayacak bunu. İşte temizleyeceğiz, arındıracağız falan dedi. Şimdi aklama kelimesi biraz e, benim kullanmayı sevmediğim bir kelime. Çünkü biraz renkleri çağ, e, çağrıştırıyor. Bilmiyorum, siz bu konuda benim kadar hassas düşünüyor musunuz? E, veya farklı bir fikriniz var mı? Geçen Muhammed Ali'nin bir konuşmasını izledim Burak. Şey diyor, neden İngilizce'de kötü konseptlerden bahsedilirken hep black kelimesi kullanılırken, e, iyi şeylerden bahsedilirken white kelimesi kullanılıyor diye.
Evet.
Aslında gerçekten dikkat çekilebilecek bir konu. Mesela blackmail diye bir kelime var, şantaj. E tabii herkesin bu konuda fikri farklı olabilir. Neyse, devam edelim. Most of us were quick to forget what life was like before the gates were sealed. E, çoğumuz hızlı bir şekilde unuttuk geçitler kilitlenmeden önce hayatın nasıl olduğunu. Ama ben çok canlı bir şekilde hatırlıyorum. Bu galiba şirinler gibi bir konsept. Biz geçitler arasında yaşayan yaratıklar gibi bir şeyiz. Muhtemelen e, köye bir şeyler saldıracak. Biz de köyü kurtarmaya çalışacağız. Nasıl oyunun senaryosunu iki dakikada çıkardım.
Üf, mükemmel. Acaba bizim anatomimiz nasıl şimdi bu canlı olarak bir içini açıp bakmak lazım.
Şu yaratığın mı?
Evet. Merak ettim nasıl bir anatomisi var.
Merak ettin değil mi? <laughs> Şeyin e, pelerinin altında ne var falan.
Evet evet.
Evet, ama çok şey hmm, film bir tasarım olmuş. Kafasında ateş var falan.
O kafanın içinde neler dönüyor bilmek istiyorum.
Aman tanrım.
Düşüncelere neydi? Fikirlere kurşun işlemez.
O filmi izlemedim biliyor musun? Bu arada bizim kafamızda ateş yanıyor.
Ben de izlemedim ki.
Bir kişi de çıkıp kardeş e, kafan yanıyor değil mi?
Kardeş yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Yanıyorsun.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ne büyük bir, ne yüce bir gece Soli. Gerçekten hala Brom'un, e, Vaya'nın gardiyanının yani bizim bu mütevazı köyümüzü ziyaret ettiğine inanamıyorum. Gardiyanın ta kendisinin ritüeli yapacak olması ne büyük bir onur. Bu geceden sonra bu olay bütün kıtalara yayılacak ve duyulacak. Bu Verdia e, peygamberiymiş. Prophet Verdia. Hmm.
Ya usta bırak ya.
Why yes.
Beta olma bırak gardiyanmış man. Çak ağzına iki tane seslen de.
<laughs> Beta olma.
Ne bu sizin şekliniz? Alfa olacaksın.
Burak'la Burak'la Omega tavsiyeleri.
<laughs> Aynen aynen bırakla omega tavsiye. Ama omega üç.
Why yes. Ha, eyvallah. Balık.
Pal paluk. <laughs>
<laughs>
Yenur.
Buralara doğru tuhaf bir yaratık koştu. Şu tarafa gitti diye düşünüyorum. Tamam. Çok eee, şey yapma, kaytarma.
Ulan tuhaf yaratık diyorsun sen kendin tuhaf yaratıksın.
Oğlum biz de velet gibiyiz.
Sen önce bir tipine bak.
Herkes bizi azarlıyor.
Harbiden ya.
Ya.
Şirin bir oyunmuş ama hoşuma gitti. A- Hele şey, sahne arası geçişlerde animasyonlar çok güzel bence.
Aa, animasyonlara bak, çok tatlı. Evet.
Kaliteli olmuş.
Lan lan hayır no.
No.
Kristal patladı.
Avengers.
Avengers.
Toplan.
Şey vardı. Şimdi bir Avengers videosunda görmüştüm. Black Widow.
İzlemedim.
Neydi? Yok şey şey adam birkaç tane süper kahramanın adlarını sıralıyordu. Black Widow, Iron Man, Thor,
Tork.
Kaptan Amerika ve Hulk diyordu. Sonra adlarının ilk baş harflerini birleştiriyordu. Çok nedense ayrı bir komiğime gitmişti.
Nasıl yani?
Şimdi e, şey işte Black Widow, Iron Man, Thor, Kaptan Amerika, Hulk.
Ha, tamam. Baş.
Onların birleşimi.
<laughs> Güzelmiş.
<laughs> Sinirim bozuldu ya.
Beach oluyor değil mi? <laughs> Buraya girince başarım kazandım.
Hı hı.
Bu arada başarımın adını göremedim. Ama tuhaf bir konsept.
Hayda.
Şu an bayağı yavaşladı karakter çembere girince. Şeyi anımsattı bu bana. Doctor Strange'in çemberlerini anımsattı. O da çember açıp farklı evrenlerden bir şey çekiyordu ya. Karra'ymış bunun adı.
Aynen.
Soli geri döndün. Kaç evladım. Burası senin için güvenli değil. Buramı bul. Korur o seni. Şimdi git. Oya.
Kara şey yapma ya.
No.
Baksana sinirden hep karalandı.
Oh.
<laughs>
Ne oldu?
Yok ya hani adı Kara ya. <laughs> Kara.
He. Es
Ben de diyorum ki baksana sinirden çok fazla karardın.
Kardeş güzel espri. Şimdi evet, videomuzun sonuna <laughs> geldik.
Kara kara. Kristali al. Bugün kafam iyi biraz.
Ne içtin videodan önce? Kristal Shard'ı aldık.
Çok fazla.
Ee, evet. Bu bize özellik mi verecek?
Estağfurullah.
Bu bana biraz şeyi hatırlattı.
Oha.
Ori'yi hatırlattı niyeyse.
Ori Blind Orange.
X'e basınca portal açıyoruz. Aa, çok ilginç. Hmm, taş olduğu için burada.
Oha çok iyi. Peki taşın altında portalı kapatsak?
Güzel.
Merak ettim bir denesene. Ölecek miyiz?
Evet, Burak ve senaryoları. Bak olmuyor.
Aa kapatılmıyor ya tüh ya.
Adamlar onu düşünmüş Burak'cığım.
Şu hani bir tane posta verme oyunu vardı. Postacıydık hatırlıyor musun?
Ha-
Kargo, mektup, zarf verme oyunu.
hatırlayamıyorum.
Ya postacılık oyunda hani küçük bir kasabada, sahil kasabasında.
Aa, hatırladım. Tamam.
Aha. Onda bug'a girip yayında ölmeyi başarmıştım.
Lake. Gerçekten başardın mı?
Evet başardım.
Nasıl yaptın?
Tırla denize atladım.
Ha ya, yok artık yani öyle bir oyunda bile ölmeyi hak şey yapıyorsun ya, başarıyorsun ya. Yani Burak
Bir level atladı şeyi yayını <laughs> ben de bir
Burak ve cani yayınları.
evet evet.
Ah.
Oh, ananı!
Al.
Korkuyorum.
<laughs>
Korkuyorum. <laughs> Çok korktum.
Oha. Erdem abi ilk defa ananı dedi dostum. Bu, bunu asla unutmayacağım.
Oğlum çok korktum lan. Uf, jump scare yedik. Bırak.
Ha.
Oh my god. Lan hani bu, çok şirin bir oyundu bu.
Yukarıdaki bence canavar.
Ne oldu bu oyuna?
O kadar da şirin değilmiş abi, biliyor musun? Yalanmış.
Göründüğü kadar şirin değilmiş. Oğlum bu tipler ne? Bu oyun yaratıkları niye böyle?
Diyorum ya o kadar. Aa bu taş. Peki onu dışarı çıkırsa?
Kapattığımız... Ananı!
Aa. <laughs> X'e bas şimdi. X miydi neydi o şey, tuşa bas.
Dur bir gitsin de o tarafa.
Portal aç. Tam böyle ortada bas, onu ittir, üstünden zıpla. Aynen öyle. Easy.
Oğlum ko... Niye bu kadar çirkin bu oyundaki?
S. Bu iyi. Portal aç.
Portal açınca bir bok değişmiyor. Burada hızlı olmak gerekiyor sadece.
No, no. Çok çirkin yaratıklar harbiden.
Uzun zamandır bu kadar korkmamıştım ya. Evet.
Yo, cidden çirkin yaratıklar bu arada.
Yani rahatsız etmeye başardılar beni. Bu kolay bir iş değil gerçekten. Tebrik ediyorum. Özellikle de seni. Hani benden ziyade senin e, şey yapman.
<laughs>
Senin bile iğrenç bulman bize çok şey anlatıyor.
Değil mi, değil mi?
Şuna bak, kan efekti mi o? Ha değilmiş. Peleriniymiş. Oyun ne kadar canileşti diyecektim.
Abi ne olmuş sen ya?
Tam Burak'lık.
Ölmüş gibisin biraz.
Biraz için geçmiş kardeş.
Abi şekerin düşmüş. Al şu Türk lokumunu ye.
Ah, den <laughs> Denizde şükürler olsun. Kaçmışsın evladım. Biz de Brom'un gelmesini bekliyorduk portal açıldığında. Ama biz farkına varmadan şeytanlar belirdi ve bize acımasızca saldırdı.
<laughs>
Berbat bir olaydı. Ne yana dönersem döneyim arkadaşlarımın katledildiğini gördüm. Kaçacak kadar şanslıymışım. Git ve başkalarını ara. Acele edersen e, şey eğer acele etmezsen senin de peşinden gelirler gibi bir şey dedi. Yalnız şu ana kadar karşılaştığımız hiçbir yaratık aynı değil.
Arayalım.
Yani bayağı ko- şey yapmışlar, tasarım yapmışlar.
Evet. Şey diyeceğim. Arayalım arayalım da buralar brom brom canavar dolmuş.
Oh, bırak.
<laughs>
Brom brom.
Brom, bromu ara diyor. <laughs>
Birader bir git ya.
Birader gideceğim.
Onu.
Oh.
<laughs>
Hadi. Hayır. İyi ki anlık save gibi bir şey var.
Ya oha. Evet, anlık save olması çok güzelmiş bu arada. Güzel bir özellik.
Hmm. Yarım saati doldurduğumuzda haber verir misin?
Veririm şu an. Ha, vereyim.
Power shard is missing. Hmm, kapıdan geçecek malzememiz yok. Şuraya çıkacağız ama oraya gidemiyoruz.
Hayda.
Oyu.
Bir portal aç. Tamam, bir şey yokmuş. Ne?
Ne?
Ne? Aa,
Bu bayağı şey ya, platform oyunu. Yani Ori gibi bir oyunmuş tahmin ettiğim.
ha.
Bu çok iğrenç bir yaratık ya.
Bu evet, en iğrenci bu zaten. Diğerleri o kadar şey değil de bu.
Ya gerçekten mi? Bunu kullanacağız.
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim.
Şey büyüdü Allah'tan. Menzil büyüdü de.
Portal olsa bile o kutuya dokunduğumuz zaman onun bedenine dokunmuş olmuyor muyuz?
Sence buraya nasıl geçeceğiz?
Ya açacaksın onu, gideceksin, bak en sağda yer var. Oraya portala portal aç. Abi ilk önce portal açıp sonra şey yapacağım.
Böyle mi?
Evet.
Zeki adam Burak.
Olay çözülüyor.
Allah'tan hemen yani öldüğüm yerde doğu başlatması çok güzel bir özellik. Takdir ettim.
Öldüğün yerde doğuyorsun.
Öldüğümüz yerde doğmamız çok iyi oldu. Ne oluyor lan?
O ne lan öyle?
O neydi oğlum?
O, o ne iğrenç bir varlıktı lan o.
Kesin üstümüze atlayacak ya.
Evet evet.
Boss savaşı falan o büyük ihtimalle. Sen nesin? Evet işte.
O o o mer- o ne?
O ne oğlum? O ne lan? O ne? <laughs>
O kadar da tatlı bir şey değilmiş değil mi abi? En sağda bekle, o gidince aç portalı kaç.
Şerefsiz herif ya. Buna düşünce ölüyor.
<laughs> Niye düştün o zaman?
Ölüyor muyuz diyecektim, ölüyormuşuz. <laughs>
Düşünce ölüyoruz deyip açtı herif ya.
Ya bu ebesi güzel.
Ölmüyor da bak.
Ölmüyor ki, bunu nasıl yapacağız acaba? Şey yapacağız bunu. Böyle ikna etmeye çalışacağız.
Üf. <laughs>
<laughs>
Ya özlemişim seni şu öl ölmeni görmekte.
Oyunun konsept <laughs> Oyunun konsepti güzel ama yani ben ben tasarımlardan çok rahatsız oldum ya.
<clears throat> Tasarımlar hoş değil. Baksana büyüyor.
Bunu açınca büyüyor girince. Nasıl geçeceğiz bunu Burak?
Üstünden zıpla. Fast. Açmadan portalı ama. Portalı açarsan nasıl üstünden zıplayacağım? Aç portalı. İşte bu.
Anladım, tamam.
Kolaydı. S G G.
Kesin bir jump scare daha yiyeceğiz ya. Yani o o örümcek özellikle.
Hadi bakayım.
Oğlum ben bunu nasıl şey yapacağım? Ya birader.
Fast olman lazım. Çok fast.
Bu bayağı gıcık bir yaratıkmış ya. Hı! Gel lan buraya. Kafana zıpladım. Mario gibi. Ha, güzel bir özellik. O ne oğlum? Niye bu oyunda saçma sapan yaratıklar var?
Bilmiyorum. Aa, daha da büyüdü. Sıkışıyor mu? Yok.
Sanki sıkışıyor oraya.
Aa evet, sıkışıyor mu? <laughs> Guys.
He tamam.
Sağ taraf, sol tarafta sıkıştı. Kolaydı. S G G.
Kolaydı birader. Gittiğin yere dikkat et evladım. Çok kaotik zamanlardan geçiyoruz. Buraya panikle birileri gelip gidiyor ve ormana doğru kaçıyorlar.
Konuşma, power up ver. Hadi.
En iyisi yanına bir harita alman olur. Gittiğin yolu takip etmen gerekir.
Tamam.
Birbirimize yardım etmeliyiz.
Ya haritamı ver hadi. Tamam.
Bu bildiğin oraya.
Yeter.
Sürekli söylüyorum bunu ama haritası bile aynı. Tamam, en azından güzel bir oyundan örnek almışlar. Bu arada böyle deyip duruyorum ama yanlış anlaşılmasın. Şey demiyorum. Oyunu konsept çalmakla suçlamıyorum. Bu oyunlarda olan bir şey birbirlerinden örnek almaları. Güzel olmuş yani, beğendiğim için öyle diyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Bizim insanımızda şöyle bir şey var abi. Ee, eğer bir oyun yapılmışsa ondan sonra onun hikayesine, konusuna veya grafiğine benzer bir oyun yapılamaz zaten.
Evet, ne yazık ki dünyada...
Çünkü geri yapılan tüm oyunlar çalıntıdır.
Hı hı. Ya bu şeyde de oluyor ya, YouTube'da da oluyor ya, biri gizem videosu yapıyor, teori videosu yapıyor.
Aynen aynen.
Başkası yapınca ha sen bir level atladıdan çaldın falan diyor.
Abi çalmışsın sen, şunu şuradan çalmışsın.
Saçma sapan.
<laughs> Erdem abi çalıyor.
<laughs> Burada ne yapacağız acaba?
Sağ tarafa git bakayım. Bakayım.
Bak.
Ah.
Aa.
Üstünden zıpla.
Burası ters.
Bir tonu aşağı.
Öldü lan.
Haha.
Aa!
Ne yapmış? Ya yok ya. Vallahi. Kapat. Ha, yok.
Öldü.
O.
Çok çok zekiceydi değil mi?
<laughs> Evet.
Burada boss savaşı bizi bekliyor anladığım kadarıyla.
Aa, yukarıda adam var.
Ha peki yukarıda adam var da o adam gerçekten adam mı? Ha?
Uf.
Uf, çok oldu. Hadi bakayım.
Çıkamıyorum ki oraya. Nasıl yapacağız o işi?
Onun üstüne çık.
Ha.
Portal aç.
Oğlum bu mümkün değil, ben bunu yapamam.
İmkansız. Yaparsın Erdem abi. Haydi abi, haydi abi, haydi.
Hı.
Tam zamanı, tam zamanı.
Yapabilir miyim gerçekten?
Yaparsın ya.
Oğlum ulaşmıyor ki.
O zaman herhalde bir upgrade falan mı almamız lazım?
Muhtemelen. Karakter oraya yetişmiyor. Dur bir daha deneyeceğim.
Upgrade.
Son üç kez daha deneyeceğim. Sonra
Aynen son üç. Peki yapamazsam videonun kapanması. Ha?
şu kaf- kafam şeyi çarpıyor. Şuradaki taşı çarpıyor.
O zaman tam zıplarken kapat. Diyeceğim kapatsan da orada taş var.
Olmuyor. Bence orası güç olayı ya.
Yok abi yok. Up. Aynen. Bir power up almamız lazım. P up.
Selam birader. Denize şükürler olsun.
Ya yeter.
Ru'dan, Ru'dan <laughs> hayatta kalan başka biri.
<laughs> Niye
Endişelenme. Burada güvendesin evladım. Büyücülerimiz buraya bir bariyer koydular.
Neden hep denize şükür ediyoruz ki?
Bunlar denize tapıyorlarmış abi.
Ya <laughs> oğlum sizin taptığınız şey bir bardak suda içiyoruz biz.
<laughs> Kanımızı içiyoruz lan falan.
Kendimizi içiyoruz.
The spell protecting our sanctuary from the...
Bir tane dizi vardı. Türk dizisi. Orada çocuk Hintli. Çocuğa Türkiye'de inek eti yediriyorlar. Çocuk sonra bu ne eti diyor. Çok güzelmiş diyor. İnek eti diyorlar. Çocuk bir an tuvalete gidip kusuyor e yediğini. Ağlamaya başlıyor. İlk önce anlamıyor. Sonra yani ilk önce anlamıyor etrafındakiler. Sonra diyor ki lan çocuğa tanrısını yedirdik.
<laughs> Bu Leira bu arada başta bulduğumuz yaratık. Tekrar merhaba. O yerden kaçtığını görüyorum. Ah affedersin. Kendimi tanıtmadım. Ben Leira. Valle denen uzak bir diyardan geliyorum.
Ee, bu da başka yaratıklardan kaçıyormuş. Önde portal belirince yanımıza gelmiş. Biz bunun hayatını kurtarmışız. O yüzden bu bize borçluymuş.
O zaman power up ver. Borçlusun hadi.
<laughs> Ya da binelim sana.
Borcunu öde.
Nasıl fikir?
Öf demeyin, sana binelim, nasıl fikir? Sana bin.
Burada portal açamıyorum yalnız.
Aa, şey diyeceğim, sana binelim de çok kötü bir cümle oldu.
Hey, beni tekrar görmüş olmana şaşırdığını görüyorum. Ben
Şaşırmadım. Bir harita daha ver.
usta bir haritacıyım ben. Ve bu dünyada e, henüz bulmadığım, keşfetmediğim bir kestirme yok. Hmm. Peki ne kadar çok haritası var.
Sağda kesin bir şey var. Portal aç.
Buradan gidemiyoruz yalnız. O!
<clears throat>
Böyle bir şey mi varmış?
Varmış abi.
Bu kim?
Daha da usta haritacı. Değil mi? Master Master Cartography.
Bu kalıplı haritacı.
<laughs> Aynen aynen. Giga Chat Cartography.
Bu galiba ışınlanmamızı sağlayan bir şey. Yo.
Lost Village.
Ne?
Orada Lost Villager yazıyor.
Ha, Lost Villager. Kayıp köylü. Köylü.
Köylü. <laughs>
Milletin efendisi. Hı.
Bir şey. Hı. Hı?
Ya köyümüzde bile şey yapıyoruz ya.
Hı.
Şaka gibi.
Şu sesi hatırladın mı? Hı? Hı.
Ha.
Hı?
Ha, ha.
Hı.
<laughs> Video mu atmıştın sen bana sanki?
Ne?
Bir tane video mu atmıştın? Öyle bir...
Hatırlamıyorum ki ama o Minecraft köylü sesi olduğunu hatırlıyorum sadece. Hı hı.
Ne oluyor be? O!
Wow, wow.
Yeni bir özellik. Birader sen pek iyi birine benzemiyorsun değil mi?
Wow.
Master İbo! İbrahim Usta!
<laughs> Çiğ köfteci İbo Usta.
Al kardeş, çiğ köfte.
Al kardeşim şey.
Al.
Wow. Bak bura acılı mı istersin çocuk adam?
<laughs>
Abi ne yapıyorsun abi?
Eğleniyor.
Ya.
Ama kapı kapalıymış. Bir dakika, bu adam yere bağlı mı görünüyor? Nasıl?
Ne?
<laughs>
What?
Denenene.
Yani...
Anan. Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Orada bırakacaksın şeyi. Bırak.
Hayır, burada olmaz. Burada çok fast olman lazım.
Fast. Gotta go fast. Gotta go fast.
Gotta go faster, faster. Hani?
Sen biliyor musun onu?
Evet, Sonic değil mi?
Ananı korktum oğlum.
Wo.
Niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
<laughs>
Ya tüylerim tiken tiken olmuyor mu ya senin de?
Yok. Olmuyor.
Burak galiba korku oyunu oynamaktan alışkın böyle şeyler arkadaşı.
Evet, değil mi? Duygularımı kaybedeli yıllar oldu Erdem.
Korku duygularımı kaybedeli o kadar oldu ki diye.
Artık artık hissetmiyorum.
Burada kesin jumpscare yiyeceğiz ya. Öyle bir his geldi içime. What lies beyond?
Yo yo abi.
İleride ne var diye bir görev aldık. Şurada Corrupted Stone'lar var. Ya bu oyun daha da uzar arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. yirmi beş dakikayı doldurmuşuz. Bence oyunun nasıl bir oyun olduğunu tanıtmak için gayet yeterli bir süre. İşte köyümüz istilaya uğradı.
Evet.
Canavarlar var. Biz saldıramıyoruz. Çünkü cücük kadar boyumuz var. Ori'deki gibi saldırsak güzel olurdu. Doğrusu bilmiyorum. Oyun devamında belki saldırı gibi kabiliyetler de elde edinebiliriz ancak şimdilik oyun böyle. Sadece portal açma gibi bir kabiliyetimiz var. Ee, platform sevenler için güzel bir oyun. Oyunun çok kompleks bir senaryosu yok. Kompleks bir e, karakter ağacı da yok. Basit bir eğlence.
Mükemmel.
Çizimleri de güzel. Bu şu an benim fikirlerimi söylüyorum. Ee, ama bu tür oyunlara kıyasla Ori gibi oyunları daha çok seviyorum. Yani aksiyonu yaşayabildiğim boss savaşları olan. Çünkü bir daha biraz daha fazla tatmin hissi veriyor oyunlar. Evet Burak, sözü sana bırakıyorum.
Allah abi, bence güzel oyun, eğlenceli. Açıkçası grafiklerini de beğendim. O korku etkenlerini falan, çizimleri. Rahatsız olsa da çok hoş olmuş bence. Oyuna uyuyor. Ben, ben, ben de o kadar.
Evet. Burak'tan da geçer not aldı.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.